Şu an internetimiz geldi. Laptopumuz bağlandı.
Tamam, başlattınız mı?
Yok, hayır, bir dakika. Speed test'e giriş yapıyorum şu an. Şu, ha, şu an kaç veriyor biliyor musunuz? Şaka gibi. kırk iki megabit hız alıyorum. Yani bin megabit almamız gerekiyor.
kırk iki.
Yani bırakın bini. Ve şu an başka bir telefonla ekran görüntüsü alıyorum. Bunu şimdi Twitter'da da paylaşacağım. Bazen paylaşım yapıyorum. Vodafone etiketleyerek. Şu an kırk altı. Bakın şurada da
Telefon numarası alabilir miyim? sıfır beş yüz.
bir dakika. Vodafone. Bakın modemin ismi de burada gözüküyor. Tamam, ben video kaydını sonlandırdıktan sonra size numaramı vereceğim. Bir dakika.